Evet sevgili izleyicilerimiz, Emek ve Hayat programının haber turuna burada bir virgül koyuyoruz ve ilk konuğumuza Sayın Adnan Serdaroğlu'na hemen ben merhaba demek istiyorum. Merhabalar Sayın Serdaroğlu, hoş geldiniz programımıza, teşekkürler katılımınız için. Sayın,
Merhabalar, iyi yayınlar. Ben teşekkür ediyorum, sağ olun.
Sayın Serdaroğlu, e, eyleminiz zannederim hafta içerisindeki eyleminiz e, ses getirdi. E, Sayın Bakan'ın dünkü açıklamasında e, şöyle bir ibare var, isterseniz hemen onunla başlayalım. E, Bilgin ayrıca vergi dilimlerinin sabitlenmesiyle ilgili de bu haklı bir taleptir dedi ve Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati ile bu konu hakkındaki e, görüşlerini de aktarmış. Tabii biz biliyoruz ki ülkemizde en sadık vergi ödeyicileri çalışanlar, çünkü stopaj yoluyla kaynağında hemen ücretlerinden kesiliyor ve e, ciddi bir adaletsizlikle karşı karşıyayız. Vergi dilimlerindeki artışlar son derece yetersiz. Neler söylemek istersiniz bu konuyla alakalı olarak?
Evet, e, asgari ücretin vergi dışı kalmasıyla ilgili yıllarca uğraştık ama sonunda gerçekleştirdik. E, Türkiye'de maalesef ki bazı şeyler, haklı şeyler, haklı talepler hemen hayata geçirilmiyor. Uzun bir uğraş vermek gerekiyor. Yani aslında e, atasözünde söylendiği gibi taşı delen suyun kuvveti değil, damlaların sürekliliği. E, biz de bu e, asgari ücret konusundaki vergi dışı kalınması doğrultusundaki mücadelemizi bugüne kadar sürdürdük ve kazandık. Şimdi vergiyle ilgili aslında bizim tabii yeni bir mücadele alanımız değil verginin e, e, adaletli bir şekilde dönüştürülmesi.
Evet.
Uzun yıllardır biz bu vergi adaletsizliğini dile getiriyoruz. E, sizler de bilirsiniz iki bin altı yılından önce e, biraz daha farklıydı. Yani az bir e, sermaye ödentisinden biraz daha farklıydı.
Tabii.
Biraz daha iyiydi daha doğrusu. Sonra A K P tabii onu da kaldırdı. Şimdi patronlarla işçiler neredeyse aynı vergiyi veriyor. Hatta bazen işçiler daha fazla vergi veriyor.
Daha fazla tabii.
Çünkü onlar biliyorsunuz vergi kaçırıyorlar, efendim işte vergiden düşürüyorlar bazı harcamalarını. Sonra vergileri siliniyor, koca koca patronların vergileri siliniyor. Ama işçilerin vergileri maalesef ki bodrolarından eline geçmeden, cebine girmeden kesiliyor ve devlete gönderiliyor. Devlet de zaman zaman
Tabii bu arada Sayın Serdaroğlu vergi iadesini de kaldırdılar çalışanlar için bildiğiniz gibi ve emekliler için.
tabii yani onlar tabii bizi çok sıkıntıya soktu fabrikalarda. Vergi iadelerinin kaldırılması, asgari geçim indiriminin e, e, yeniden düzenlenmesi.
Tabii.
Onunla ilgili mücadelemizi de sürdürüyoruz abi birçok yerde.
Evet.
Şimdi tabii burada e, işçinin cebine e, girmeden e, bir e, parayı kesiyorlar. Zaman zaman da hükümet övünüyor vergi fazlam var diye. O vergi fazlası da tabii çok fazla Türkiye'de adil olmayan bir vergi e, kesintisinden kaynaklanıyor. Şimdi bir genel hatları itibariyle zaten geçen günkü basın toplantımızda, açıklamamızda biz dile getirmiştik.
Açıklamanızda.
Yani şu anda Türkiye'de zaten işçiler inim inim iniyorlar hayat pahalılığından, yüksek enflasyondan, yoksullaştırmadan. Yani birçok başlıklarla bizim sayacağımız işçilerin yaşadığı sorunlar var. Bunun yanında bir de yıllardır geleneksel olarak yaşadığımız vergi sorunu var. Şimdi vergi niye bu kadar adaletsiz Türkiye'de?
Kesinlikle.
Niye e, aslında kesilmesi gerekenlerden kesilmiyor da direkt sesi çıkmayan, işte cebine girmeden kesilen işçilerden kesiliyor? İşin kolayına kaçıyor devlet. E, işin kolayına kaçtığı için de düzenlemeyi de aslında işçinin, emekçinin, bodrolu e, olanın lehine bir şekilde düzenleme yapmıyor.
Yapmıyor.
Çünkü biliyorsunuz, biliyorsunuz yani asgari ücretin artışına göre mi yapılıyor, enflasyona mı göre yapılıyor, kafaya mı göre yapılıyor? Yani akıllarına hangi rakam eserse ona göre mi yapılıyor? E, belli değil, enflasyon değil. Yeniden değerlendirme oranları üzerinden yapılmıyor.
Değerleme.
E, asgari ücret artışı kadar yapılmıyor. Yani son dönemde biliyorsunuz Temmuz ayında yüzde e, e, asgari ücrete gelen zammın e, dışında bu vergi dilimleriyle ilgili düzenleme yapmadılar. Yani otuz iki bin lira olarak kaldı. Şimdi bu kaldığı zaman tabii çok daha kısa süre içerisinde ücretlilerin o vergi dilimine girme durumu söz konusu oluyor. Peki işçi zenginleşiyor mu? Yani otuz iki bin liraya gelen yıl içerisindeki geliri e, işçi zenginleşmiş mi oluyor? E, biz biliyoruz ki tabii zenginleşme falan yok burada. Şimdi siz a, a, e, yıl başında aldığınız e, ücreti yıl sonunda alamıyorsunuz.
Tabii.
Yani sanki zenginleşmiş, çok cebine fazla para girmiş gibi işçi aylık yaşıyor.
Kesinlikle.
Yani aylık almış olduğu parayla hayatını sürdürmeye çalışıyor. Siz yıl içerisindeki toplam parayı işte çok kazanıyor gibi göstererek bu insanların işte yüzde on beşlerden yüzde yirmi yedilere uzanan bir vergi dilimi içerisinde daha fazla kesintiye uğrattırırsanız bu insan dilim dilim soyulur ve gerçekten de daha az düşük ücret almak durumunda kalır. Daha fazla yoksullaşır. Şimdi e, enflasyon biliyorsunuz gerçekçi değil. Oradan bir e, toplu sözleşmeleri veya aldığı zamlar işte bazen enflasyona göre olduğu zaman oradan gizli bir yoksullaşmaya uğruyor. Yani hayat pahalılığı zaten almış başını gidiyor. Bir de vergide bu kadar böyle adaletsiz olduğu zaman yüzde yani on beşten yirmi yedilere gelen bir şey var.
Bir de vergiden. Tabii.
Bakın altı yüz otuz zannediyorum altı yüz otuz yedi bin liradan e, bin yedi yüz lira civarında bir artışa, e, iki bin yedi yüz lira civarında bir artışa e, yükseliyor. Yani vergiler yıl içerisinde bir işçinin vergisi bu kadar yükseliyor. Yani e, diyelim ki e, yıl başında e, ilk ayda e, beşte bir ödüyorsa vergisini yıl sonunda üçte biri ödüyor.
Ödüyor.
Yani ben her beş saatimin birisini yıl, ay başında, e, yıl başında devlete ödüyorum, devlete çalışıyorum. Yıl sonunda da üçte birini, yani üç saatin bir saatini ben devlete çalışarak vergi vermek durumunda kalıyorum.
Devlete.
Ya tabii bu e, gelir vergisi. Bir de e, Do- dolaylı vergiler var. Yani adaletsiz olan uygulamalardan birisi de dolaylı vergiler. Dünyanın hiçbir tarafında Türkiye'deki uygulanan vergi sistemi uygulanmıyor. Biz bunu araştırdık. Her yeri didik didik inceledik. Şimdi siz zengin olandan daha az kesiyorsunuz. Yoksuldan, garibandan, işçiden, emekçiden daha fazla gelir vergisi kesiyorsunuz. Bir de o yetmiyor. Üçte biri kadar kestiğiniz vergi yetmiyor. O parayı aldıktan sonra K D V'ye veriyor, Ö T V'ye veriyor, M T V'ye veriyor. Bir garip bir damga pulu vergisi var biliyorsunuz. Yani bunların hepsi ekstra insanların ücretlerinin kesintisine neden oluyor. Şöyle bir dünyada sistem var. Ee, dolaylı vergilerle doğrudan vergilerin orantısı e, Avrupa ülkelerinde veya gelişmiş ülkelerde farklı, Türkiye'de farklı. Yani bir kere do- doğrudan vergilerin yüksek olması gerekiyor. Genel vergi dilimleri içerisinde yüz baz alırsak eğer e, doğrudan vergiler, yani gelir vergisi yüzde yetmişler civarında olması gerekiyor.
Gerekiyor.
Dolaylı vergiler yüzde otuzlar civarında olması gerekiyor. Çünkü dolaylı vergiler zengin de yoksul da aynı ödüyor. Yani bir kalem aldığın zaman veya bir domates aldığın zaman aynı K D V'yi ödüyorsunuz. Onun için onun düşük olması gerekiyor. Ama gelir vergisinin yükseltilmesiyle birlikte de orada bir adil kesintinin olması gerekiyor. Yani çok kazanan, gerçekten çok geliri olan insanla hayatını zor idame ettiren, sürdüren insanla aynı vergiyi keserseniz bu adaletli bir sistem olur mu?
Ettiriyorlar.
Bakınız siz e, bankalardaki karlardan, faizlerden, şirketlerin karlarından yani aynı vergiyi kesiyorsunuz. Bir de şöyle bir şey var biliyorsunuz. E, gelir vergisi patronlardan bir yıl sonra bir yıl önceki geliri üzerinden kesiliyor.
Tabii.
Yani e, işçiden, işçiden maaşı almadan kesiliyor ama işverenlerden bir yıl e, da, önce sonraki yıl üzerinden kesiliyor ve o bir sürü harcamalar gösteriyor, işte başka e, kayıt dışılar gösteriyor ve daha az vergi ödemek durumunda kalıyor.
Peşin vergi durumundalar.
Biz şunu önerdik DİSK olarak.
Peki. Peki son toparlayacak olursak evet.
Biz DİSK olarak şunu önerdik. Evet, so, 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 şunu önerdik. E, vergi dilim tarifeleri mutlaka ve mutlaka ya yeniden belirleme oranları üzerinden ya e, enflasyon üzerinden ya da asgari ücret zammı üzerinden yapılmalı. Yüzde ondan başlamalı.
Kesinlikle.
Yüzde ondan başlamalı. Yani bugün eğer yeniden değerlendirme ve enflasyon üzerinden yapsalardı bugün yüz on bin lira olacaktı ilk vergi dilimi.
Yüzde on beşten değil.
Yani yüzde on beşin üzerindeki kesinti yüz on liraya, yüz on bin liraya ulaştığı zaman olacaktı. Asgari ücretten nasıl kesilmemişse e, diğer ücretlerden de yüzde ondan başlayan bir vergi dilim tarifesi uygulanması gerekiyor ve mutlaka ve mutlaka e, çok alandan kazanandan çok, az alandan da az kesinti yapılması gerekiyor.
Uygulanması. Yapılmalı. Peki. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Serdaroğlu katılımınız için ve açıklamalarınız için.
Sağ olun, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Evet, Sayın Adnan Serdaroğlu, Devrimci İşçi Sendikaları Genel Sekreteriydi konuğumuz ve vergi adaletsizliği, özellikle çalışanların ücretleri üzerindeki vergi adaletsizliği ile alakalı konu üzerinde konuştuk.